Sizlerle Dude Theft Bars oynayacağız. Yani şurada isim yazıyor. Çok iyi bir oyun. İstiyorsanız siz de indirebilirsiniz. Eğer bir de like atıp abone olursanız, bildirimleri açsanız. Hadi videoya geçeyim. Geçiyoruz zaten de. Her neyse. Oyun çok iyi. Böyle sanal gerçeklik gibi. Bu bölüm bölüm gelmeyecek. Arada bir çekeceğim. Çünkü ne yapacağım bilmiyorum bu oyunda. Dude Theft var. Ama polisler beni kovalıyor gibi şeyler çekerim belki. Polisler benim peşimde. Belki arkadaşlar benim hangi oyun çekmemi istiyorsunuz? Yorumlarda yazın. En çok yani. Söyleyin. Çünkü ben sizin neyi istediğinizi bilmiyorum ki. Sonra şimdi demeyin niye bunu çekmiyorsun. <laughs> Demiyorsunuz çünkü. Araba gitme ha. Araba bizi sevmiyor. Dur bakayım. Araba beni seviyorsan git. Aa, beni sevmiyormuş çünkü geliyor. Gerçekten biraz hızlı geliyor. Hayır hayır hayır. Huya, tuttum arabayı. Süper güçlerimle. Arkadaşlar burada telefon da var. Ne oluyor? Heh. Bir dakika bekleyin. Şurada bizim ismimiz Jack. Böyle adamları ezersek ve polis kovalıyor. Bir de buradan araba satın alabiliyoruz. Bazıları videoyla, bazıları parayla. Yani böyle bir şey. Çok iyi lan. Uy, F2. F1 galiba da. Her neyse. Tek parayla olan araba şu. Nerede? Her neyse. Burada böyle bayağı bir şey var kısacası. Şuraya tıkla. Telefon 10.41. Saat kaç? Yok lan, yanlış gösteriyor. Oo, para. Yok lan, olmuyor. Ha, bir de fotoğraf çekebiliyoruz. Çıktı. Evet, bunu galerime yükleyeceğim. Okey. Çık. Çık. Evet. Tamam. Şimdi gidelim. Bu arabayı ben seviyorum. Çok hızlı değil de yani güzel. Size bir soru. Nereye gidiyoruz? <clears throat> Benim bildiğim bir yer var. Bu oyunu hep oynuyorum zaten de. <clears throat> Bir tek çekmek istedim. Aklıma oyun gelmediği için. He bir de dur dur dur. Durmuyor. İşte araba hem drift tutuyor çok güzel. Hem de durmuyor. He bir de like atıp abone olduysanız bildirimleri açtınız mı? Onu demeyi unuttum da. Yani böyle girebiliyoruz. Silah satın alıyoruz. İki tane silah dükkanı var da. 300 liramız var mesela şu anda. Alabileceğimiz bir şey var mı? Var. Artık silahımız ay. Şunu nereye koyayım ha? Ha bir de demeyi unuttum. Böyle elinizle vurabilirsiniz. Bununla. Hayır hayır hayır, yanlışlıkla attım. Yanlışlıkla bomba attım arkadaşlar. Bir de bu var. Bu öylesine parti bombası. Ay. Yanlışlıkla kendime vurdum. Şimdi korna aldık biz. Ne araba ne oldu sana ya? Maalesef arkadaşlar araba gitti. Adamları ezersek veya öldürürsek para düşüyor. Ama polisler kovalıyor bizi. Ve yakalarsalar şey oluyor. Bizi vuruyorlar. Orada bir gösterge çıkıyor. Yani <coughs> gösteririm bir gün. <coughs> Arkadaşlar çekmemi istediğiniz oyun varsa yazın. Bakın yoksa kızarım. Yazın. Ne yapıyorsun araba? Hop. Oh. Dur bir dakika. Çok gitmek istiyor herhalde. Hop. Evet hadi bay bay. Wait. <sighs> Çok güzel. <clears throat> Ama çok yavaş gidiyor. Bir de bak şu var. Ne yapayım mesela? Bakın. Zamanı yavaşlatabiliyoruz. Oh. Açtık. Zamanı yavaşlattık. Dur. Arabaya binmek için bir şans bu. Mesela araba geliyor mu? Yok gelmiyor. Bakın. Bak şuraya bak. Evet böyle yapabilirsiniz. Arabadayken de zaman yavaşlıyor. Akıla bakın ya.
Benim burada bildiğim bir taktiğim var. Oyuna girdiğim gibi böyle yapıyorum. Yani gördüğünüz gibi. Ve Lamborghini Bugatti Chiron var oyunda. Hem Lamborghini hem de Bugatti Chiron. İkisi de çok iyi de ama benim en sevdiğim bu. Göstereceğim. Yani onun en hızlısı Bugatti Chiron oyunda. Zaten gerçek hayatta da Bugatti Chiron da. Sizin en sevdiğiniz araba markası ne? Yorumlarda yazın istiyorsanız. Az da yazın. Benimki neydi lan? Ne demiştim ben? Benimki Bugatti Chiron. Sizinki Bugatti mi, Lamborghini mi, Bugatti Venom mu, Vron mu? Şu araba çok iyi. Nerede? Hop al. Hem bu araba çok iyi değil ya. Bu araba çok kötü. Bu ne ya? Hızlı da. Benim en sevdiğim bu motorlar çok hızlı. Bir de şey var. Bakın. Bakın izleyin şimdi. Burada ne var? Giremem buraya. Hayır. Buraya girdiğim gibi alarm çalıyor. Çünkü bura yani 51. bölge. Orada uzaylı şeyi vardı yani. Şu bir şey çalarsam da polisler peşime koşuyor. İzleyin şimdi. Bakın ne yapacağım. Evet geliyorlar geliyorlar, kaç. Kaç kaç kaç. Ateş edebiliyoruz tabii ki de. Ama benim havam şu. Hadi koş. Aşağı inmeliyiz. Aşağı inmeliyiz. Hayır, helikopter bizi vurmaya çalışıyor. Ben aşağı inmeliyim acil. Hayır git. Bunlar çok kötü zırhlı araba. Bakın haritaya çok kötü olduk. Keşke yapmasaydık. Hayır, bu uçak çok iyi. Çabuk. Bas bas. Bu uçaktan daha iyi olanları da var da. Yani şimdi onlara gidiyoruz. Jet. Bomba atabiliyoruz. Şimdi onlarla biraz zombi istilası modu da var. Evet, in. İn. İnişe geçiyoruz. Hop. Tamam hadi. En iyisi bu bana göre. Hepsi aynı da. Bakın ne yapabiliyoruz. Bomba atabiliyoruz arkadaşlar. Bir basılı da tutabiliyoruz. Yani çok iyi. Böyle sağ. Bir de bakın izleyin şimdi. Bakın. Wait.
Adana merkez zirveden selam baba. Prrrr. Bakın şimdi ne yapıyorum. Hop. Az daha çarpıyorduk. Gerçekten az daha çarp. Bomba vurmak zor değil mi? Yavaşlıyorsunuz burada bomba vururken. Çünkü çok zor vuruluyor. Hadi dön dön. En hızlı yöntem bu dönme. Çünkü diğerleri hep yavaş. Az daha çarpıyorduk. Şimdi bunu yavaşlatıyorsunuz. Çok yavaş. Polis karakolu neredeydi ya? Ha, şurada şurada. Evet, şuraya yavaşça git. Evet, buraya dalalım biz. Polis karakolu bura. Bize saldırdılar çünkü. Çok kötü bir şey yaptılar. Polis arabası da var da. Yani. Bak ne yapacağım. Hayır, uçak kırıldı. Nerede o? Ulan bir çek. Uçak patladı yani. Patladı mı lan uçak? Ve zot. Bu bir silah arkadaşlar. Vuruyor böyle, atıyor. Bakın şurada mermisi var. 460, 460, 450. Ama bakın çok iyi. Tamam arkadaşlar, bu video bu kadardı. Like atıp abone olursanız, bildirimleri açarsanız çıkabilirsiniz. Bye. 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 Bir dur lan. Bir diyemedim. Like atıp abone olup bildirimleri açsanız ve yorum yazsanız çıkabilirsiniz. Bye. Bye.